Ne oldu oğlum? Mantara basıyorsunuz bir. Bastı, öldü öldü öldü. Vallahi altı bastı kendine. Gene ölecek ki o.
Şansın yok oğlum.
Gel lan. Vallahi öldü gerizekalı. <laughs> Ama yöne geliyor. Yöne gelmiyor bunun arkasından gerçi. Gel lan. Ee. Ee. <laughs> Ee. Gel lan. Ee. Gel lan. Yöne geliyor değil mi? Push. Ulti atarsa ölürüm yöne. O ne?
Yediniz kavurmayı, götünüz kalktı. <laughs>
Kanserim ha. Buradan zıplantı. Oo.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
El Fatiha. <laughs> Evet kanka, şu ana kadar gülmemem imkansız moruk. Introdayken like atarsan çok sevinirim. Ne kadar çok like gelirse o kadar çok daha çok güzel montajlar yapıyoruz. Montajlarda gelişme var bu arada, videolarda kullanıyorum artık. Onun dışında izlemeyen arkadaşlarına söyleyebilirsin ki çok var abi lol oynayıp da arkadaşının tanımaması falan. Onun da bunlar eksik kalmamasını istiyorsan <laughs> hadi iyi seyirler.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün bugün topta K ile karşı oynayacağım abi. Kara hasat girdim, ürünlerim şu anda sol altta yakınlaştırmışımdır, bakmışımdır. Şimdi bu adam kaça kadar, on bir levele kadar büyük ihtimal yakından vuruyor. Bakalım ne yapabilecek karşımda. Çok action'lı bir maç bizlere bekliyor. Şimdiden iyi seyirler. Abone olmayı ve zili açmayı unutmayalım. Ve şu an Twitch'te canlı yayındayımdır. Bekliyorum, gelirsen sevinirim. Şimdi karşı bot lane'de Blitz Draven var. E, mid'de Kata Yone var. Bence Kata ezilir diye düşünüyorum. Bu adam maviye kırmızıya yardım ettiği için geç geldi. Gelecek daha doğrusu. Manası da bitmiş zaten hafiften, oradan anlarsınız. Direkt baba çakalım. Ambulans girmiş. Ambulans skiniyle girmiş. Bu kostüm ötüyor. Birazdan E açtığında sirenler ötmeye başlar moruk.
Dadi dadi.
Aa güzel vurdu lan. Baba skill'lerini yemeyelim. Vallahi iyi vurdu. Sufleşka. Kesin karı. Selam.
Seni zompara seni.
Yazınızın renginden bayan olduğunuzu anladım.
Baba gider gibi yapıp bir anda üstüne doğru koşarsam bu şekilde hop yiyor skill'leri. Baba minyonlar vurmasın bize. Şimdi bizim koridoru kazanmamız lazım. Kuşum gel hele gel.
Gel hele bir konuşak ya Allah aşkına, gözünün yağını yiyem ya. Gözünün yağı.
Totem on numara. Neyse ada oy kara satını da aldım. Birazdan keserim moruk. Flash tutuştur tutuştur atınca ölecektir bu. Biraz daha canını azaltmamız lazım ama bunun. Adam şu an işkence çekiyor koridorda. Dayanamıyor. Çarp var, Mundo var karşıda. Kırmızıdan başlayacaksa Mundo bota doğru gidecektir. Buraya gelmez diye düşünüyorum. Oğlum minyonlar çok olduğu için çok vuruyor ya. Şu büyüyü kaçırmayalım. Ben bunu şimdi kule altında darlayacağım.
Ya yedik koyayım. Allah'ıma yedik.
Minyonları yakından alacak moruk. Bak polis öttü. Polis öttü de ötmüyor. Benden niye ötmüyor? Baba nasıl darlıyorum? Vallahi darlıyorum şu an. Büyüyü kaçır, büyüyü kaçırdı. Çok güzel.
Ha bu kıvama geldi.
İşkence çekiyor. Bak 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 bak.
Bak hele bak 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 bak.
Ya ay yok. Kıs, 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 kıs. Baba o son vuruş yapmasam ölmeyebilirdi, kendine can verebilirdi falan filan, hiç şey yapmadım. Musibet iksiri varmış zaten. Riske atmadım, atarım tutuşturumu, şeyimi, sıçramı. Şimdi biz ilk itemle çıkacağız. Lender'ın istirabı çıkacağız. Bizim takımdan biri öldü. Mundo bottaymış dediğim gibi abi, alt tarafa yönelecektir dedim. Bir tane daha enerji alalım, mana alalım, çıkalım. Evet, tekrardan koridordayım. Aga bunun flash'ı var. Işınlanını kullanmış gelmiş gavat. Moruk çok bir şansı yok ya dediğim gibi. Minyonlardan hasar yiyorum ben tamamen. Çalıya yakın oynarsam, çalıya sürekli gir çık yaparsam skill'den sonra o minyonlardan hasar da yemem. Taktiği budur moruk bunun.
Boşa yaşıyoruz a**ına koyayım.
Koridor bana itecek bu arada. Koridoru çok kötü bırakmış. Bak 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 bak. Ha, minyonlara girdik. Bizim minyon hasar yiyecek. Güzel. Şunu alalım. Bak bak bak, polis ötüyor. <laughs> Gavat.
Deli midir nedir lan bu?
Tak, bunu da alalım. Baba alt tarafı totem atmaya gel lan buraya.
Elimde mouse var, direkt kafana vuracağım.
<laughs> Ay ay ay. Tam komedi ya. Hop şuradan geçeyim lan, minyonlar bitmeden o minyonların hasarını yemeyeyim.
Vurma oğlum vurma ya. Valla şaka yapıyorum, bırak ya.
Bunda gelmiş de ben gelemem moruk. Çok fazla minyon var. Çok fazla minyon var, gelemem. Gelemem yani. Aa olay. Aha gidelim. Gelirim gelirim. Gelemem. Gelem. Alo gelirim gelirim. Bir şey geliyor. Bir şey. Jax geldi. Jax Mundo'ya girdiler. Mundo bir fantezi yaşıyor orada şu an. Ben de ben de ben de ben de. Yapamadık moruk. Aldılar kili, güzel. Moruk burayı bir terk edin siz. Burayı bir terk edin.
Çık lan. Çık lan buradan. Çık. Ulan fukara, senin aramızda boy farkı var. Lan seni paramla döverim, paramla.
Cebinde paran mı var? Daha yoluna yürüyemiyorsun ibne.
Geldi üç tane minyonumu çaldı gavat. Kardeşim orada totem var, totem. Orayı görüyor adam. Atla ama kafaya bakayım. Atla, flash'ın var mı? Var. Atla. Dönder atlasana geri zekalı. Boş boş adamsın, boş.
Kimdir bu y***?
Aha altı oldum. Vallahi altı olmuşum. Keke ben buraya bir totem diyeyim. Tutuşturum da geliyor. Keseceğim oğlum seni. Gene kule altında keseceğim lan.
Sağ olasın kardeşim ya.
Aynen bu şekilde. Son beyler bir Q atıyorum, bir tutuştur atıyorum. Hazır mısınız? Sonra knockout. Şimdi Teemo'nun muhabbeti budur. Adam yakıncı almış, hiçbir şansı yok kuşum.
Senin ses tonuna kurban olurum ben.
Bu videoyu izleyip on iki bin sekiz yüz R P kazanabilirsin.
Kısa bir böldüm abi. LoLpit var bizim Okan abi, biliyorsunuzdur. Kendisi bir oyun çıkarmış abi telefondan oynayanlar için. Eğer oyunda abi birinci olursanız ya da sıralamaya girerseniz U C olsun, LoL R P S olsun kazanabiliyorsunuz. Yoruma sabitledim. Her hafta değişen oyunlar var içerisinde. İndirmek isterseniz yorumda olacaktır. Jax'in ceremesini dakika on bir levele kadar. Şimdi olarak bir E fullüyorum, bir Q fullüyorum, tamamen karışık. Şuraya bir mantar atasım var. Çok içime koyuyor bu minyonlar.
Ee, aa, bir yandan Jax'e bakıyorum. Bir olay var mı diye. Şuradan bir plate daha alabilir miyim? Alamayacağım ama. Neyse hiç zaman kaybetmeyelim. W bastım, döneceğim aga. Aa, Kata'ya laf ettik. üç bir lan salam. A D, A D kasıyor ha. Vallahi A D kasıyor. dört yüz altmış beş yetişir mi yetişmez. Bir ayakkabı alalım, bir pot alalım, çıkalım abi. Devam. Tekrardan koridora geldik. Aslanım kaçma kaçma. Kaçma lan.
Yavaş gel a**ına korum senin bak.
Gel gel. Gel hele gel. Baba buraları bir mantarlayalım. Bize gelen giden olmasın. Mundo gelirse içimden geçer. Ben buradan geçeceğim ya. Mecbur hasar yiyip geçeceğim ama yapacak bir şey yok.
Oh kes yap kes bak vurula vurula.
Bir tane pot basıyorum ben. Fullleyelim canım, ne olur ne olmaz. Kuşum. Neredesin? Neredesin? Bacısını.
Bacısını.
Kale. Kardeşim. Böyle oyun mu oynanır? Neredesin la? Oğlum ben niye totemleri içeri sokamıyorum ikidir?
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Kim o? Nerede o?
Beşke.
Adam o.
Oyun sonu konuşsak olur mu diyor. Olur canım. Hayırdır lobiye mi atacaksın lan beni? Ben dedim oğlum kar diye bu. Ha, aha altı level oldu. Ultisini bastırayım mı? Bak şimdi. Ulti basacak bu sefer. Q ile dürte dürte. Bak Q atamadım. Baba yanması var, kulenin içine girmeyelim. Tamam. Oğlum çok kanseriz. Kara hasatı da aldık. Şuraya totem atmam lazım, mantar pardon. Şunları atalım, gelen giden olmasın bize. Olursa da kaçarız direkt. Görürüz.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Hoş köpek. Hoş. Bardak yok mu evinde hayvan evladı?
Bunu dojlamamız lazım. Tamam, mantara bas. Ya <laughs> baltayla vurdu kafama ya. Oğlum onun orada ne işi var? Push. Benim zehirimi ne vuruyormuş lan adam, ulti bastı beş saniye üstüne gene kestim adamı. Bileydim şey yapmazdım. Bir dahakine tecrübe edindik abi. Şu adamın kız çıkma olasılığı kaç?
Kardeşim arkadan vurdun mu önden böyle sallanacak.
Ay ay öldü lan. Ölmedi lan, canı gitmedi adamın. Keke bu adamın şimdi ultisi yok. Bu adam totemledi büyük ihtimal bir yere ama. Aha. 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 Bak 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 şuraya bir mantar atam. Hemen kaçacağına iki tane mantar salladım.
Anam bana mantar toplasın, kolundaki sepetle çiçek getirsinler.
Aa kafayı yemişsin sen. Sen kafayı yemişsin.
Koyayım çocuk intihar etti moruk.
İnanılmaz ya.
Yemiş.
Neyse gel yüz gold veriyor zaten. <laughs> Niye manyak ruh hastası puşt. Baba ne yapalım, bu adamı bu adam böyle kesemiyoruz. Bir bakayım item bitti mi? İtem bitmedi. Baba plate alacağım birazcık. Plate'ten sonra saklanayım dedim de item bitti. İtemi alalım sonra bakarız. Eş kuleye mi öldü cidden? Aa Kayle bota ışından atmış. Kayle burada aradığını bulamayınca bota gitmiş ama Eş de kuleye öldü moruk. Seni yerim lan, gel gel. Gel gel. Oradan değil, oradan değil, oradan değil, oradan değil. Baba nereden yakalarız bunu biliyor musun? Bakayım buraya bir saklanayım. Şşş.
Oğlum oradan değil, oradan değil. Oradan oha oha flash da atılmaz hemen ya. Sen sapık mısın lan? Nereye attı lan flash'ı? Ha, önden gidiyor sağa. Abi double buff vardı o çocuktan. Tüh be. Moruk dönelim artık, tamam. Leander'ın ızdırabı bitti abi. Şimdi bir tane lich puan alıyorum. Sonrasına bakacağız. Mavi bana verir mi acaba? Kanki mavi versene. Mantar atıyorum. Bitiyor. Aa adamsın lan sen. Vallahi kandırdım. Helal lan sana. Ya sen nasıl bir kralsın lan? Vallahi moruk çok büyük bir kral. <laughs> Ben buna geri arkadan gitsem önden kaçıp kuleye ölür mü acaba? Ne diyorsunuz beyler? Bir tane vurayım da ne yapıyorsan yap. Git öldür kendini, vur duvara. Kafanı vur duvara. Heh, şimdi ne yapıyorsan yap moruk. Baba bir atarla giderle oynamaya başladı bana. Yapıştırdım vallahi tutuşturuyu Fatih'ten double buff'ı var bunun. Pardon, kırmızısı varmış, double oldu bende. Aha Mundo'yu kovalıyorlar. Nereden karasat geldi lan bana? Aha Mundo. Aha Mundo. Ah asist aldım be. Ulan bana ölseydi ne gülerdim yemin ediyorum. Vallahi billahi adamın ölümüne sebep olduk ama güzel. Bottan bir katliam çıktı. Bu adamımız <laughs> sıfır altı oynuyor, bir altı. Bir kere beni mi öldürdü bu? Nerede aldı o kili? Yone'yi kesebilir miyim acaba? üç kili var. Aa, bilemedim. Deneyelim. Geldim. Alev ejderi de... Ananı... Oo! Alo! Adam beni görmedi, beni görmedi. Kardeşim süper bir detaysın sen, kesermiş lan beni bu arada. Net kesermiş biliyor musun? Kanka gel. Mundo burada, bak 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 bak. Adam şu an isyan ediyor mantarlarıma. Gene mantara basmış. Tak. <laughs> Yemezler aslanım. Tut onu, tut onu. Mantara bastı. Pat. Pat bende kalmadı. Yapıştır. Tut tut tut. Tut anam. Totem var burada, bizi görüyor ama olsundu. Saklan saklan, şuraya gir, şuraya şuraya. Şuraya gir şuraya. Gizli gizli. Göründüm lan. <laughs> Göründüm lan. Gel gel. Kanka o kadar da değil lan. Ne yaptın moruk? Ne yapıyorsun moruk? Ölme lan. Allah belanı vermeye. Ahahaha. Hu hu. Öldü. <laughs> Öldü lan. Oha oha oha, yanmaya bak. O ne? Pat. Ne oldu lan? Papiçilo. Hadi be, vallahi güzel oynadık. Güzel alev ejderi var moruk. Ona dikkat edelim. Şu ayakkabıyı çekelim. Hatta Lich puanın şu parçasını alacağım. Ondan sonra ne alacağım biliyor musunuz? Meja'yı alacağım. Madem mantarlarımız vuruyor aga, daha çok vursun. Eşin orada ne işi var? Eş akrabatına kavuştun kardeşim sanki. Ay yak kıs kıs kıs. Hadi bir mantar. Hop. Aga ejder gidiyor. Ejder gidiyor. Ejder'e bakın. Araba ejder gidiyor. Yarım saattir o ejder orada. Niye almadık? Swain'in durumu ne? iki üç. Swain'i kesebilirler ama Swain güçlü bir çar. Allah be. Double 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 benimdir. Benimdir benimdir. Kata puştu. Yavaş ol. Faker. Oha. Çok güzel attı lan. Tam kaçacağım yere. Helal olsun moruk. Al bir mantar daha.
Şunu kesebilsem çok güzel. <laughs> Çek çek. Niye çekmedin? Niye çekmedin? Push kendi çalmak için çekmedi. Ya sen nasıl bir gavatsın ya? Lan niye çekmedin? Aa, bunu düşünerek yaptı kesin ha. Oğlum şunun menzili de çok uzun ha. Botta gene bir action var. Eşi yakalamışlar. Aga be. Kıyamam lan bu çocuğa. beş beş oynuyor. Baba adamların iki katıyız şu an kill'de. Aha. Aha bizim çocuk gene coştu. Benim çocuk da gelmiş. Ula çekilecek diyecektim. Beni çekecek. Allah kahretsin. Öl lan. <laughs> Ölmeden mantar bırakmıştım oraya. <laughs> Ve anan arvadını hiç beklemiyordum ölmesini. Aa, Mece'yim ne oldu? Mece'yim dursun moruk. Hemen bir tane Rabadon gidiyorum. Rabadon. Heh. Kardeşim ben bu çocukla uğraşacağım ya. Dur bak, saldırı hızı ayakkabı almış. Bu da on bir level olamadı ki uzaktan vursun. on bir olana kadar da sekiz kere kestik bunu. Ekko altı olana kadar kesmek gibi aga. Geliyorum. Aa. Aha, yüklerini toplamış bir de öyle geldik bu adamın karşısına, yapma. Evet arkadaşlar, rakibi küçümsemişiz. Yani rakip de fena değil yani, bizi alabilecek seviyedeler şu an. Şu an kıran kırana bir oyun. Abi ejderimiz gidiyor. Ejder gidiyor. C ananı arvadını. Alo. Takım. Bak tam puştum ya. <laughs> Ejderi alın alın. Siz alırsınız ejderi beyler, güveniyorum ben size. Allah orada atmış attığı ultisini izliyor. <laughs> Ne oldu lan Pokemon? Bir dakika abi, ben buna Q atmışken bu çocuk bana nasıl vurabiliyor? S seksen kırk dokuz e fıçı fıçı fıçı. S seksen kırk dokuz e fıçı fıçı fıçı. Şuraya bir kırılır bakayım, totem motem var mı? Allah çekme. Ah. Oy. Şşt. Kaçın kaçın. Tamam çekin mantarları, çekin onları. Gel gel. Aynen öyle, aynen öyle. Çek mantara. Çeksene mantara. O ne? Baba her an her yerden bir şey olabilir ya. Bekleme değil şu an. Aha. Kardeşim ölme. Ölme. Ulan tutuştur atacağım değil mi sana illa? Vallahi illa tutuştur atacağım değil mi? Tutuştur atmadan keseyim istedim ama. Almadı beyler. Alttan mattan bir şey gelmiyor. Baba buraya bir şey bırakalım. Çaktım baba, buna her şeyi çaktım. Mantarım orada. Mantarım bir tane vurayım şuna. Karasat patlayacak. Bayağı vuracağız. Güzel güzel bak. Pezevenk free kill peşinde koşuyor. Şuna bir Q atsam ölecek ha. Hoho, ölmedi. Ölmedi. Bir tane daha atarız.
O ne? <laughs> Cana bak. Çak. Çık kule vurmasın. Kaç. Allah aşkına bloklama kaç. O bezler çekelim. Şu itemi bitirelim. Lich bu anı. Sonra meceğim de doldu birazcık. Allah. Oy. Oy kata ya, yapıştır kata. Kata atla benden adamı. Hop hop. Mantar attım. Mantar attım. Döneceği yere mantar attım. <laughs> Dönüşe bak. Döndüğü gibi patladı. Kızlar kaçın baltama şeyime kaçın. Mantarıma kaçın. Mantarıma, mantarıma bas mantarıma. Mantarıma mantarıma. Bas bas. Mantar mantar. Hop patladı patladı. Çok güzel. Hadi kata, geri zekalı kata. Aha, aha, aha. Mantar mantar. Patladı patladı. Patlam ölmedi lan. Oha ya. Kardeşim nasıl ölmez o adam ya. Aha. Mantar, bir sürü mantarım var oğlum benim burada. Sen neye geliyorsun bana? Gel erkek. Ne oldu? Ee, alırım ki ben senin kuleni alırım. Gelsene. Gel. Sen gel. Ne oldu oğlum? Mantara basıyorsunuz bir. Bas, öldü öldü öldü. Vallahi altı bastı kendine. Gene ölecek ki o.
Şansın yok oğlum.
Gel lan. Vallahi öldü gerizekalı. <laughs> Lan yöne geliyor. Yöne gelmiyor bunun arkasından gerçi. Gel lan. Ee. Ee. <laughs> Ee. Gel lan. Ee. Gel. Yöne geliyor değil mi? Push. Ulti atarsa ölürüm yöne. O ne?
Yediniz kavurmayı, götünüz kalktı. <laughs>
Kanserim ha. Buradan zıplantı. Oo.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
El Fatiha. <laughs> Evet kanka, şu ana kadar gülmemem imkansız moruk. Introdayken like atarsan çok sevinirim. Ne kadar çok like gelirse o kadar çok daha çok güzel montajlar yapıyoruz. Montajlarda gelişme var bu arada, videolarda kullanıyorum artık. Onun dışında izlemeyen arkadaşlarına söyleyebilirsin ki çok var abi lol oynayıp da arkadaşının tanımaması falan. Onun da bunlar eksik kalmamasını istiyorsan <laughs> hadi iyi seyirler. Ya oğlum ya, asist aldım gene aldım. Ölüyorlar, öl, öl oğlum seni inşallah geberirsin. Totem motem yok ki burada. Herkesten asist alıyorum ama ondan alamadık. Tüh. Şimdi beyler nasıl olur biliyor musunuz? Bak şuraya döneceği yere atayım şunu. Gel. <laughs> Elişe bak. <laughs> Çok iyi lan. Gel gel. Erkek erkek mi oldun lan iki dakikada? Ha? Bak tarayıcıyı açtı. Dur lan dur, flash atacaktım atamadım. Flash'ım yokmuş. Oha bak güzel çekiyor. Seksisini sikeyim.
Öldür ölür ölür. Ölür, bunu daha önce test ettik. Ölür ölür. Öldür nah ölür. Baba bittim oyundan. Evet arkadaşlar, kulelere doğru yanaştık. Şu an tam ekrandan çıkan arkadaşlar like atmayı unutmasınlar. Evet. Baba önemli, çıkarken bir bak like atmış mısın? Çoğu izleyicim abone olmayı unutuyor. Onu ayrıca kontrol ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay. Şöyle next'a doğru.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch? One four eight three six to the nine.
Bir abone olun lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?